Ne yani?
Yani gittiğin zaman buluyorsun abi. Bedenin belli olduğu zaman.
Gençlerde sıkıntı yok da böyle yaşlı göbekli adamlara öyle bir yapıyorlar ki öyle hakikaten fiyatlar vallahi.
Fiyatlar gerçekten öyle.
Ama zayıf adamlar her yerde bulunuyor da bazı adamlar göbek.
Uzun zamandır yapmıyoruz abi.
Vallahi siz beni boşladınız bu ara. İlhan Bey'in de lakabı sosyete tatlıcısı.
Öyle mi?
Abi işler bizim burada turistle alakalı. Arap turist varken çok güzel. Ne zaman çıkar işe bu? Falan gidecek adam değil yani.
Abi Esenler'de oturuyorum. Öyle diye
Ya orada ya hiç olmazsa 40 liraya bir yere tulum aldım. Bundan müşteri maaşı adam parası çıkıyor. Bilmem ne yapıyor. Pahalı yok. 360 lira tabii Arap kesinlikle soğukta sevmiyorlar soğuk.
Sıcak abi. Öyle
Öncelikle siparişlerimiz başladı. Tatlı siparişlerimiz, börek siparişlerimiz. Bayram için özel şekerlerimizi getirdik, çikolatalarımızı getirdik. Fiyatlarımızı da kendi karımızdan biraz tasarruf edip halkımıza uygun fiyatlı baklava, şeker, çikolata satmak için bayram hazırlıklarımız tamamlandı şu an. Müşterilerimizi bekliyoruz inşallah. Öncelikle tatlı çeşitlerimiz, bayram tatlılarımız var. Biliyorsunuz cevizli, fıstıklı, herkese uygun şekerparemizden, tulumbamızdan, fıstıklı baklavanın çeşitlerine, envai çeşitlerine, cevizli baklavanın çeşitlerine, bayram şekerlerini getirttik, drajelerimizi, madlen çikolatalarımızı, su böreği yapıyoruz. Efendime söyleyeyim, bayram şekerlerimiz olmazsa olmazımız, kağıtlı şekerlerimiz var. Yine madlen çikolatamız var, drajelerimiz var. Özel yeni lokum çeşitlerimizi de girdik. Özellikle fındıklı, fıstıklı, malzemeli, narlı. Şu an çeşit yelpazemiz çok güzel. Her keseye uygun tatlı çeşitimiz mevcut. Vatandaş kesesine göre talep ediyor. Yani şu durumuna göre mesela tulumba, şekerpare, bunlar lokma tatlısı, bunlar uygun fiyatlılar. Ama tabii baklava çeşitleri de cevizli biraz daha uyguna göre fıstığın maliyetinin yüksek olmasından fıstıklı baklavamızın fiyatı tabii ki diğerlerine göre yüksek ama yine herkes kesesine göre alışverişlerini sürdürüyor. Yani bu sene tabii malum deprem bizleri çok üzdü. O da üzüntü bile bir tatlı satışlarımızı etkiledi. Geçen seneye göre satışlarımız düşük. Maalesef %100'e yakın fiyat artışımız oldu. Sadece tatlı olayında değil, bütün çikolata olayında, Bütün çeşitlerimiz %100 ama biz bunu halkımıza inanın kendi karımızdan fedakarlık yaparak yansıtmamaya çalışıyoruz. Cevizli baklavalarımız 190 liradan başlıyor. Fıstıklı baklavalarımız 240 lira. Tulumba, lokma bunlar 80 lira. Şekerparemiz de 120 liradan başlıyor. Güllacımız 200 liradan var ama tabii baklavaları 600, 700, 800 liraya satanlar var. Bunları da tasvip etmiyoruz. Yani 800 lira, 900 lirada bir baklava olmaz. Abartmanın da alemi yok çünkü şekerin fiyatı belli. Fıstığın fiyatı belli. Yani adam 800 lira, 900 lira büyük fiyatlara değil de makul fiyatlarla alışveriş yapmaları bilinen yerlerden, kayıtlı üyelerimizden, odamıza bağlı, kaçak olmayan yerlerden alışveriş yapmaları tavsiye ederim. Baklavanın rengine, efendime söyleyeyim yerkenki o sesine, fıstığın rengine, çünkü kaçak hileli fıstıklar kendini belli ediyor. Boyalı ürünler var. Hala bezelyeden, mercimekten çekilenler, çekirdekten yapılanlar var. Bunlar renginden belli eder.